Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bol susamlı çörek otlu ağızda dağılan bir kandil simidi yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çorba kaşığı sirkem, birer tatlı kaşığı şekerim ve tuzum, 2 çorba kaşığı yoğurdum, 1 tatlı kaşığı kabartma tozum, yumurtanın sarısı içine, beyazı dışına. Hafif şurada biraz erittiğim 125 gramlık tereyağım ve burada 3-3,5 bardak kadar unum var. Kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle arkadaşlar susamımı şöyle tavada güzel bir kavurdum. Onun soğuması için kenara alacağım. Siz kavurmadan da kullanabilirsiniz. Arzu ettiğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama böyle kokusu çok daha güzel çıkıyor. Karıştırma kabımıza sırasıyla sıvılarımızı alalım. Hepsini karıştıralım. Ondan sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Unumuzun önce yarısını ilave edelim. Kabartma tozu. Biraz karıştıralım. Sonra diğer yarısını da eklemeye devam edelim. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum toplandı. Böyle ele yapışmayan bir hamur elde etmiş olduk. Şimdi şöyle bir 2-3 dakika dinlendirdikten sonra küçük küçük bezelere ayırıp simitlerimizi hazırlayacağız.
Hamurumdan böyle ceviz büyüklüğü şeklinde küçük küçük bezeler kopartıp şöyle ince, uzun, yuvarlak bir şekil verelim. Böyle halka şekline getirelim. Hepsini şöyle hazırlayalım kenarda. Ondan sonra birlikte susama ve çörek otuna batıralım. Şimdi bu simitlerimizi şöyle bir yüzünü yumurta akına buluyoruz ve diğer yüzünü de hemen şöyle susama bırakıp çıkartıyoruz. Bütün simitlerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Simitlerimi bu şekilde hazır ettim arkadaşlar. Bir kısmını karışık yaptım. Çörek otu ve susam. Bir kısmını da sadece susamlı olarak hazırladım. Şimdi tepsime diziyorum ve önceden ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. Kontrollü pişirelim arkadaşlar. Çabuk pişiyor. Evet, şimdi hazırlığımıza devam. Simitlerim pişmeye hazır. Ben toplamda 3,5 bardak un kullandım. Eğer sizin sıvı ölçülerinizin ve yumurtanızın büyüklüğü değişkenlik gösterebilir. Şimdi pişmeye gidiyoruz. Görüşmek üzere sonra. Evet arkadaşlar, kandil simitlerim pişti. Şöyle ilk sıcaklığını aldıktan sonra tepsimden çıkardım. Çörek otlu karışık ve sadece susamlı olarak nefis görünüyorlar.
Şimdi bir tanesini hemen alalım. Şöyle bakalım. Gerçekten ağızda dağılacak gibi mi? Evet. Daha şimdiden kıyır kıyır. Ve tam olarak da soğumadı. Bu simitlerimiz arkadaşlar çok uzun süre bayatlamadan saklayabileceğimiz bir tarif. Denemek isteyen herkese kolay gelsin. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın. Beğeni ve yorumlarımızı lütfen ihmal etmeyelim. Görüşmek üzere.